Cümleten selamun aleyküm sevgili izleyicilerim. Herkese hayırlı sabahlar olsun. Hayırlı cumalar olsun. Tüm İslam aleminin cuması mübarek olsun. Bugün cuma. Herkese hayırlı cumalar olsun. Hayırlara vesile olsun inşallah. Cumamız mübarek olsun. Kimin gönlünde ne dileği varsa bu cuma vaktinde Allah'ım kabul etsin inşallah. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de çok şükür iyiyim elhamdülillah. Çoluk çocuk, torun torba birlikteyiz. <laughs> Mücadele ediyoruz, boğuşuyoruz falan arada. Böyle işte sevgili izleyicilerim, millet yatıyor daha e, sabah birazcık. Ben de erkenden yemek koyun dedim bugün. Erkenden yemek koyun dedim. Ne yapacağım? Şöyle azıcık bir et çıkardım. Güveçte türlü yapacağım inşallah. Birlikte bakalım ocağın üstünde güveçte türlü nasıl olacak. Bugün öyle yapayım dedim. Yanına da pilav falan bir şeyler yaparız inşallah. Akşama daha çok vakit var. Ama ben erkenden koyun ağır ağır, yani en kısık ateşte ocakta kaynasın diye. Sonra öğleden sonra çoluk çocuk kalkılıyor, ediliyor falan, ileri geri dışarı çıkıyor torun. Ha, bu arada da Kur'an'a gidiyor on ikide. Az sonra da onu hazırlamaya başlarız. İnşallah bakalım bir ay burada durarken vaktini boşa geçirmesin dedik inşallah. Ne kadar ne öğrenebilirse, Allah'ım ne nasip ettiyse. Şöyle size hemen kameramı da çağırayım sevgili izleyicilerim. Birlikte yapalım inşallah. Şöyle bakın sevgili izleyicilerim, malzemelerimde neler var. Şöyle güvecimin içine ben etimi etimi biraz yani dibinde şöyle suyunu falan çektirdim. Öyle kanlı kanlı et değil yani. Biraz kara suyunu falan attım. Yani biraz haşlar gibi ettim bu güvecin dibinde. Şöyle içine de bir kaşık tereyağı attım. İnşallah görünüyordu. Şöyle hepsini gerisini çiğden koyacağız. Sadece etimi biraz öyle kanı manı içinde kalmasın diye. Şöyle biraz da sıvı yağ koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Gerisini çiğden koyacağım sevgili izleyicilerim. Sadece etimi birazcık, yani pişirmedim de birazcık kanını manını <clears throat> şöyle temizledim. Kara suyunu falan attım. Bir tane patlıcanım, iki tane domatesim var. Şöyle iki üç tane biberim var. Bir avuç şöyle fasulyem var. iki üç ufak benim patateslerim. Şöyle dört beş tane patatesim var. Yani iri patatesten iki tane olu, iki tane soğanım var. üç tane. Şöyle iki üç diş sarımsağım var. Hepsini çiğden koyacağım. Ama etimi azıcık şey yaptım yani. Şöyle fasulyelerimi etin üstüne atıyorum. Biraz e, belki fasulye çabucak şey yapmaya bilir. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle sıra sıra yani fırına koysaydık e, çok etli güveç olurdu. Bu biraz az eti var. Türlü gibi. Aslında eşim fırında da çok güzel pişirir sevgili izleyicilerim. Fırın biraz uzak. Git gel. Şimdi bırakacağım falan. Gerçi bıraktıktan sonra akşam o alı da götürü de gelukene. Şöyle şöyle soğanlarımı da, aslında ufak soğan olması gerekiyor. Soğanla falan o kadar çok pahalı ki sevgili izleyicilerim, o kadar her şey pahalı. Şöyle biberlerimi şöyle şimdi patateslerimi koyayım. İnşallah etine, eti en dibine koydum.
Şöyle. Siz ne diyorsunuz? Nasılsınız sevgili izleyicilerim? Yorumlarınızı bekliyorum. Henüz hala bin kişiye ulaşamadım. <clears throat> Şöyle beş altıda iki üç tane de şöyle iki dört tane sarımsağım var. Şöyle doğrayıveriyorum hemen. Bir tane patlıcan. Siz kendiniz daha çok yapmak isterseniz, kalabalığıysanız etini daha çok fazla koyabilirsiniz. Bugün benimki biraz sebze ağırlıklı. Paketlere koyduğum et. Şöyle patlıcan biraz iri olsun. Şöyle iki tane de domatesim var. Bu güvecimin kapağını kırdım ben sevgili izleyicilerim. Üstüne folyo kapatırım. Ya da ıslak şey yağlı kağıt kapatırım. Kapağını tık dedi labanın içine yıkarken o kadar çabuk dağılıyor ki bununla da. Siz neler yapıyorsunuz, neler pişiriyorsunuz? Sevgili izleyicilerim, kış hazırlıkları neler yapıyorsunuz? Hiçbir şey yapmadım ben daha. Çocuklara olmaya zaten her şeyde aşırı çok pahalı. Hiçbir şey yapamadık. Sıcaklığı da çok. Burada sıcakla bastıdı.
Ben buna bir, bir domates daha doğrayacağım. Biraz az geldi. Şöyle bakın sevgili izleyicilerim. Ilık su koydum. Bu mutfak naşpama şöyle çok fazla salçalı, aşırı salça sevmiyorum ben. Şöyle bir kaşıktan az fazla salça koydum. Hepsini bunun içine atacağım. Şöyle göz kararı koyun hepsini. Şöyle tuz koydum. Şöyle bir dolu kaşık biber koydum. Suyuna bakarım. Fırın olmadığı için zaten kenarından Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle kolay. Aslında fırın olacak. Her tarafı altı üstü her şeyi kızarsın. Çok cın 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 suluk olmadı. Şöyle kenarından da görünüyor. Şöyle sevgili izleyicilerim, kısık ateşte şuradan da bakarım tabii, bakmadan pişti mi taştı mı suyu falan kalmadı mı diye. Şöyle en kısık ayarda bayağı bu bir iki saat öyle kendi haline. Şöyle ocağa koydum sevgili izleyicilerim. Şimdi altı açık kaynayana kadar, altı bayağı açık yani sonuna kadar ocağım. Kaynadıktan sonra kısacın altını tamamen kısacın. Bakalım ne kadar sürede pişecek. Sizi de haberdar edeceğim inşallah. Şöyle güvecim kaynamaya başladı sevgili izleyicilerim. Sizinle de öf, çok da sıcak vallahi. Size göstermek istedim. Şöyle bakın. Ağır ağır kaynaya. on beş dakika falan oldu kaynayalı. Suyu falan var. Şöyle.
Mahinur Kuş da burada. Niye daldın? Kahvaltı yapıyor. Yapacak da bir saatti. Daha Kur'an'a gidecek. Hadi arkadaşlarım bekliyor. Hadi.
Tamam.
Hadi bir patates yiyor. Şöyle bir saatti. Çok her şey yemez bu. Kahvaltılıkla verme, hiç ağzını sürmez. Yumurta da yemez oldu.
Evet. Ben ne yapayım? Yumurta hep meydana kaldım ya.
Hiç buraya annen yediriyordu hep evde sana. Burada hiç yemez oldun yumurta.
O zaman ben seçiyordum.
Hadi acele et biraz. Arkadaşlarım şimdi gelir kapıya. Hadi vaktin daraldı. Şöyle bakın sevgili izleyicilerim. Ee, e, güveçim pişti benim. Pişti diye aldım vallahi. Tam bir buçuk saat sürdü. Biraz da dinlendi. Az bir yarım saat falan kadar falan oldu. Altını kapatalı. Şöyle bakın, hiç karıştırıp marıştırmadım. Şöyle suyu falan var hala biraz daha. Zaten ağzını açmayınca sulanıyor. Çok dağılmasını istemedim patateslerin falan. İnşallah eti de pişmişti. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Etle de dibinde, fasulyeyle de dibinde. Şöyle bakın sevgili izleyicilerim. Daha çok biraz daha şey pişmesini isterseniz daha çok uzun süre tutabilirsiniz. Ben tam bir buçuk saat tuttum. Hala sıcak ama elim yanmaya biraz dinlendi. Güveç. Bakın suyunu falan çekmemiş çok. Eti nasıl pişmiş vallahi bakacın. Eti falan pişmiş. Fasulyeyle de dağılmamış ama lokum gibi pişmiş. Vallahi test ediyorsun yanınızda.
Hiç dağılmamış da patatesleri falan. Hepsi gayet güzel pişmiş sevgili izleyicilerim. Ben bir buçuk saatte pişirdim. En kısık ateşte kaynadıktan sonra yine siz kontrol edin, gayet güveç lezzeti var. Tabii benimkinin sebzesi bol. Siz etini bol da katabilirsiniz. Herkesin, herkesin isteğine göre gayet lezzetli, güzel olmuş. Suyu falan hepsi çok da cın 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 su da değil. Orada da hava, ben biraz kenarından suyundan da aldım. Torun da gelecek. Şimdi buna ben kaşık sürdüm. Bir ikimiz yiyeceğiz. Gerisini de millet yesin akşama. Saat daha iki buçuk falan herhalde. Şimdi torun geliyor Kur'an'dan. Allah'a emanet olun sevgili izleyicilerim. Beğenirseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bana destek olursanız sevinirim. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.